Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Kripto para piyasalarını analiz ettiğimiz videoya başlıyoruz. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'leri analiz yapacağız. Günün önemli gelişmelerini konuşacağız. Şöyle bir haberlere göz atacağız. Bizi bundan sonra neler bekliyor onlara bakacağız. Şimdi isterseniz şöyle bir yüzeysel bakalım. Bitcoin'de şu an bir kalkışma var. %2'lik bir artış var. Yine 55.000 dolar seviyelerine dayandığını görüyoruz. <clears throat> Altcoin'lere baktığımızda da Ethereum'da yine 3600 dolar seviyelerinde ortalama %0.44'lük bir artış var. ADA'da, Dogecoin, XRP'de bir yükseliş trendine takıldığını görüyoruz. Endekslere baktığımızda da SPX'in ılımlı olduğunu, Nasdaq'ın biraz daha böyle kırımlı olduğunu görebiliyoruz. Dolar endeksinde bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Burada bugün açıklanacak veriler var. Onları konuşacağız. O yüzden dolar endeksi bugün biraz düşebilir. Orada işsizlik oranları var. Onlardan bahsedeceğiz. İstiyorsanız şöyle bir haberlere bakalım. ABD Bakanlığı, ABD Adalet Bakanlığı Uluslararası Kripto Para Yatırım ekibini kurdu. Burada ABD'nin kripto paraların suçlarda, mali suçlarda ve diğer suçlarda kullanılmasını engellemek amacıyla bir ekip kurdu. Burada <clears throat> hem kripto paraların ismini temizleyecek hem de suçu önleyecek çalışmalar yapacağını söylüyor haber. Haberi de bu şekilde okuyabilirsiniz. Burada gördüğü gibi kripto para borsaları geleceğin bankalarının olmak istiyor. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto paralara ılımlı baktığını, lakin suistimalleri de engellemek istediklerini burada belirttiğini anlatıyor. Yani belirtmek istiyor. Bu güzel bir haber. Bugün <clears throat> yine şöyle açayım isterseniz. Yine ABD'nin gözü, global piyasaların gözü ABD dediğimiz kripto ekonomik takvimimiz var biliyorsunuz. Kripto ekonomik takvimimizde o ay içindeki yaşanacak tüm önemli verileri, kripto paralarla ilgilenen verileri görebiliyorsunuz. Bugün Türkiye saatiyle saat 3.30'da da işsizlik oranı ve tarım dışı istihdam var. Verisi gelecek. Bu veri bizim için önemli. Verinin beklenenden düşük gelmesi, yani beklenenden olumsuz gelmesi durumunda Beklenen olumsuz gelmesi durumunda altın ve kripto paralarda bir hareket burada görebiliriz. Şu altındaki bah günü haberimizi de aynı burada okuyabilirsiniz. Yine ABD tarım dışı istihdam ve işsizlik oranları ile ilgili <clears throat> durum haberlerden bahsediyor aynı haber. Bitcoin'de demiştim 59.000 54.448 civarında, şu an 55.000 dolarları zorluyor. Şöyle baktığımızda ATH'ı desek 55.723 dolar civarında. Bu analizlerin hepsini biz anlık olarak Para Havadis Telegram grubunda burada paylaşıyoruz. Bakın anlık verileri, haberleri, yine analizleri, yine buradan girdiğimiz kaldıraç işlemleri falan buradan paylaşıyoruz. Para Havadis'te anlık olarak bu verileri paylaştığım için Para Havadis Telegram grubumuzu takip etmenizde fayda var. Yine Twitter adresimiz var Para Havadis diye. Burada en son kripto haberlerinde Para Havadis Twitter adresimizden okuyabilirsiniz. Anlık olarak düşüyor. Yine Instagram kullanıcıları için Para Havadis Instagram hesabımız var. Yine haberleri de buradan takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Diyorum ve neye geçiyorum? Hemen Bitcoin analizine bakalım. Şimdi Bitcoin'deki tablo zaten dün anlatmıştık. Burada ara destekler söylemiştik hatırlarsanız. Ara desteğimiz var. Buradaki ara desteğe tutunursa yükseliş gelir zaten demiştik. Videoların hepsini de Para Havadis YouTube kanalımızda şurada kripto para analizleri sekmesinde izleyebilirsiniz. Burada var. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız burada anında özellikle acil yayınlar yapıyoruz. O acil yayınlarda şunun gibi acil yayınlar yapıyoruz. O acil yayınlarda da bilginiz olur diye düşünüyorum. Evet. Burada şöyle baktığımızda zaten burada Bitcoin'in gidebileceği hedefler belliydi. Oradan bir satış yemişti burada 55.000 dolar civarında buradan bir satış yemişti. Şimdi burada Bitcoin tabi 4 saatlik formasyonda tutunmuş gibi gözüküyor. Şu an ABD'de tarım dışı istihdam verisinin de beklenen gibi gelmeyeceği ile ilgili bir düşünce olduğundan şu an Bitcoin burada yükselişe doğru devam ediyor. Buradaki hedefler bazında tabi yine 55.000 dolar, 55.500 dolar gibi hedefler masada durmakta günlük bazda. Sadece bizim şu an bakacağımız burada 54.802 desteğinde direncini kırıp 53.831'in altına düşmemesi. Buradaki destek ve direnç seviyelerimiz gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çalışmış. Yine ayı boğa grafiğimize baktığımızda ayı boğa grafiğimiz zaten bize hatırlarsanız 56.468 civarına kadar sinyal vermişti. Ona az bir yaklaşınca Bitcoin tekrar oradan aynı satış baskısından aynı yükseliş baskısından kurtulup düşüşe geçmişti. Şurada şu kadarlık bir alanda. Şimdi burada bize grafik ne diyor? Buradaki grafik bize Şöyle baktığımızda zaten ortalama olarak hedeflerimizi bizi veriyor. Şu alttan gelen bir kırılan düşen şöyle hedefimiz var. Bakın. Bu aynı hedefe göre buradaki hedefleri de şöyle getirdiğimizde yine burada 57.748, yani şu yükselen hizasında hedeflere bakabiliriz ayı boğa grafiğinde. Ayı boğa grafiğimiz neydi? Ayı boğa grafiğimiz bizim ana desteklerimizdi. Burada pumpları tahmin eden grafiğimizdi. Buradan da ayı boğa grafiğimize baktığımızda şu an bir sıkıntı yok. Yani demek ki ara destek ve dirençlerde de anlattığımız gibi bir sıkıntı gözükmüyor. Burada tabii şuradaki ilk grafikteki, şöyle açayım. İlk grafikteki buradaki destek direnç seviyelerini takip ediyoruz burada bakın. Yani şu an ne diyor bize? 53.831'in altına düşmeyeceğim. 54.802'ye tutunursam da hareket yukarı yönlü gider diye söylüyor. Evet. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı yine <coughs> ani pump'ta beklediğimiz 45.19 direncine vurup aşağı yönlü kırılmıştı. Burada maviye kadar, mavi desteğimize kadar indi. Tekrar şu an Bitcoin kendini topluyor. Şimdi Bitcoin dominansı yükseliyor. Diyeceksin ki Total 2 de yükseliyor. Total 2 de yükseliyor. Bitcoin dominansı da yükseliyor. Bu iş nasıl oluyor derseniz, total yani toplam market hacmimiz de yükseldiği için, paralar eşit dağılıyor şu an. Yani birazı alttaki nerelere? Alttaki coinlere. Onun da zaten şöyle bir desteği var. Bakın burada şöyle bir desteği var. Direnci var pardon. Alttaki coinlere gidiyor. Bir kısmı da Bitcoin'e gidiyor. Zaten Bitcoin dominansındaki bu kaldırışı görüyorsunuz. Yani şu an markete güzel şekilde para giriyor. Total 2'de böyle seviyeye. Total'e bakalım. Total'de de zaten hedefin neresi? 2.38 trilyon dolar olduğunu görebiliyoruz burada. 2.38 trilyon dolara nizami şekilde giderse zaten burada daha önce söyledik, çanak kulp formasyonu var. O zaman güzel işler gelebilir dedik. Yani bugün demin söylediğim gibi gelecek veriyle ilgili yine ben öbür ekrandan bakıyorum düşen bir veri var mı? Burada gelecek veriyle ilgili dediğim gibi o veri haberinden dolayı şu an yükselişler var. Burada madencilik firmaları Bitcoin tutmaya devam ediyor diye haberimiz var. Burada yine madenciler kazdıkları Bitcoin'leri tutmaya devam ediyorlar. Aynı haber Ethereum'da da var. Bakın burada arttı. Yani burada Bitcoin, hem Bitcoin madencileri hem Ethereum madencileri hem Bitcoin madencileri hem Ethereum madencilerinin ellerinde tuttuğu kripto paraları satmadığını görüyoruz. Burada yüksek bir fiyatlanma beklediklerine dair bir sinyal geliyor bize, görünüyor.
Evet. Kısaca böyle. Hemen Ethereum'a bakalım istiyorsanız. Hızlı hızlı vakit kaybetmeyelim. Yatırım yapacak arkadaşlar vardır. Burada kırmızı noktalarla güçlü bir direncimiz vardı bizim, hatırlarsanız Ethereum'la ilgili. Buradan, şuradan gelen bakın dirençleri kırmızıda çizmiştik burada. Şimdi Ethereum burayı kıramıyor gibi gözüküyor. Eğer burayı kırarsa zaten 4000 dolarlar hedef olarak gözükmekte. Burada çizginin aşağısına düşmemesi gerektiğini dün söylemiştik. Şu an güçlü destek seviyemiz, aradaki bir destek seviyesi çizelim şuraya. Ara destek seviyemiz 3573 olarak gözüküyor. Güçlü destek seviyemiz 3500 olarak gözüküyor. Burada günlük kapanışın 3500 dolar altında yapmamız lazım. Yükselişin de bu ani şekilde devam etmesi için 3573 dolar civarında yükselişin devam etmesi lazım. Biz konuşurken Bitcoin 55.000 dolarların üzerine çıktığı görüyor burada. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piyasaya para giriyor. Evet. Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum'daki son durum, Ethereum'u anlattık, özür dilerim. Algo'ya gelelim. Algo'da burada dün yani Algo'da ilk için zaten bir ton destek direnç verdik ama yine de burada gördüğünüz gibi direncin nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Burada dirençten tepki almış. Algo bunu tekrar kırmaya deneyecektir. Yani şu an bir long imkanı verebilir. Burada şurada 1.95'i kırmaya çalışabilir. Piyasa yükselirse Algo buradan tekrar olumlu tepki alabilir. Sola bakalım. Sol için zaten söylemiştik hatırlarsanız. Yani 148'den alım noktalarımızın aşağı yönlü devam ettiğini söylemiştik. Burada güçlü desteğimizin de 174 dolar olduğunu söyledik. Buradan aşağı yönlü kırılan bir formasyon var aslında. Bu formasyon çalışırsa eğer burada şöyle çizebiliriz. Çalışmış gibi de gözüküyor. Buradan solun tekrar 164 dolar seviyelerini zorlayabiliriz. Gideceği yerler destek ve direnç seviyeleri belli. Burada sadece 174 dolar tehlikesi var. İşte oradan geri satış yiyebiliyor. Oradan alım satım yapacak arkadaşların temkinli olması lazım. DOT aslında çok güzel bir tablo içinde ama lakin şu an kendini toplayamıyor. Yani DOT'un hedefleri analize göre şöyle söyleyeyim 37.44 olarak gözükmekte. Şurada 34'ü kırar kırmaz bunu bir kırdı ama peşine satış yedi dün akşam. Burada tekrar 37 ve 40 dolar hedefleri durmakta DOT'ta. DOT 32.42'nin altına düşmedikten sonra hala şu an kısa vadede 40 dolara gidecek gibi gözüküyor. ADA'da şu an gördüğünüz gibi bir daralan üçgen oluşturmak modunda. Burada 2.32'yi kıramamış. 2.32'yi kırarsa hedefler 2.40'ın üzerlerine kadar çıkabilir. Burada 2.42, 2.24'ün aşağısına düşmediği sürece 2.40 hedef olacaktır. Chainlink'e bakalım. Chainlink'te gördüğünüz gibi burada bir mazgal yapmaya başladı. Bu mazgalda daralan üçgeni çağırır gibi geliyor bana. Buradan tekrar 28 dolarlar hedefler olur burada. Destek seviyemiz 26.11'in altına düşmemesi lazım. Litecoin'de de şurada Litecoin'in kıramadığı bir çatal var sürekli. Yani buraya takılıyor, düşüyor. Yani burada 180'i kıracak. 187'yi kırdıktan sonra artık Litecoin'de yükseliş hareketi hızlanır diye düşünüyorum. Burada dirençleri takip edeceğiz arkadaşlar. Alttaki EMA bantlarından destek aldığını görebiliyorsunuz. Kırmızı <clears throat> 50 günlük ortalamalı EMA bantlarından destek aldığını görebiliyoruz. Evet.
Şimdi gelelim <clears throat> XRP'ye. XRP'de de dün bir iki tane haber vermiştik ama onlarla ilgili yeşil mum alsa da tekrar aşağı yönlü kırıldı. Yani burada XRP'de biraz şu an yükseliş trendi gibi görünse de 1.08'i kıramıyor. 1.08'i kıramadı mı 1.05'e düşüyor. Şu an çok arada bir durum. Yani 1.08'i kırdıktan sonra işleme girilebilir veya 1.05'e 1.05'e değdikten sonra belki işlem açılabilir. Ama yine söylediğimiz gibi yani 1 doların altı hala XRP'de tehlike masasında duruyor. Doge'ye bakalım. Dogecoin'de de pumplar falan var biliyorsunuz. Burada şu an pumplar neticesinde sarı kanala tutulduğu zaman yine sarı kanala giriyor. Sarı kanal, sarı kanal, sarı kanal, sarı kanal diye burada da Dogecoin'i ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Yani çok bir şey diyemiyorum. Artık destekten alıp dirençten satabilirsiniz veya uzun vade tutabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Buradan Doge ile ilgili, Shiba ile ilgili net bir şeyler söyleyemiyoruz maalesef. SXP zaten daha önce söylemiştim zaten. 3 dolarlık 3 dolar hedeflerimiz vardı SXP'de. Onlar gelmişti ama bu Twitter'da yaşadığı olaylardan sonra çok büyük bir çöküş yaşamıştı. Hatta 2 dolarların altına düşmüştü. Ne demiştim o zaman? SXP Twitter olayını çözer çözmez SXP şaha kalkar demiştik. Burada SXP çizdiğimiz zaten yükselen trend çizgisinden devam ediyor yükselmeye. Twitter olayını da çözdü. Bakalım ondan sonra SXP. Yani SXP'de bizim hedefimiz neresiydi? 5-4 dolar civarında bir hedefimiz var tabi. 4 dolar bir hedefimiz var. O 4 dolar hedefimiz hala masada duruyor SXP'ye. Evet, araya bir Shiba koyalım. Shiba soranlar var. Burada bir de bir şey soran vardı. Hemen bakayım dünkü yayında ile ilgili. Hemen neyi sormuştu arkadaşlarımız? VET'i sormuştu. Onu da ekleriz buraya. Shiba'da şu an şöyle baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamadan destek almış gözüküyor. Burada tutunursa tekrar üstteki sarı destekleri zorlayabilir. Tutamazsa aşağı doğru bakacağız. Yani pump gelebilir, başka bir şey gelebilir. Burada Shiba'da eğer işleme girecekseniz hemen altına stop koymanızda fayda var. Yoksa sıkıntı yaşar Shiba arkadaşlar. Hemen VET'e de bakalım. VET'in daha önce çizdiğimiz burada bir kanalı var. Bakın bu kanala girmekte zorlanıyor VET. Ama şöyle bir şey belki, yani belki diyorum. Yani henüz şöyle böyle bir formasyon gerçekleşmemiş ama şöyle baktığımızda şöyle bir formasyon henüz gerçekleşmemiş ama burada kırmızı kanalın içine girebilirse gerçekleşir burada VET. Kırmızı kanalın içine girdiği zaman zaten kırdığı an burada yine 13'leri, yani 12'yi kırdığı zaman 13'ler hedefler gelebilir. Burada kırmızı kanalın içinden çıkmakla ilgili sıkıntı var.
Yani şuradaki 11'den değerlendirip 12'den satabilirsiniz veya bekleyip 12'den üzerine doğru 13'e doğru hareket edebilirsiniz. Ama VET'in burada şu an dediğim gibi bu kanalın içinde tutunma sıkıntısı var. Kanalın içinde tutunmadıktan sonra da VET'le ilgili çok bir şey söylemek mümkün olmuyor. Evet, Bitcoin'e geri dönelim. 55.278'de %2.72 artışla devam ediyor. Altcoin'lerin de şöyle baktığımızda güzel artışlar burada görünmeye devam ediyor sevgili dostlar. Evet, çok anlatacağım bir şey yok. Dediğim gibi saat 3.30'da gelecek veri var. Oradaki veri bizim için önemli ve diğer tüm kripto ekonomik olaylarla ilgili veriler burada yazıyor. Mutlaka bunlara bakın. Ona göre temkinli olmanızda fayda var. Kripto korku endeksimize bakalım en son durum ne? Durumda bir sıkıntı yok. Kimse korkmuyor. Yatırım yapmaya devam ediyor sevgili dostlar. Dediğim gibi anlık sorularınızı Telegram grubumuzda bakın burada arkadaşlarım bir etiketlemiş benim. Burada yorumlar falan yapıyoruz. Burada hatta bak arkadaş SXP'yi sattım falan diyor. Yani burada Telegram grubunu kontrol etmenizde fayda var sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.